Arkadaşlar hepinize selam. Bu videoda sizlere Instagram'da takipçi sayınızı nasıl kolay bir şekilde artırabilirsiniz? Yani takipçi satın almayı göstereceğim arkadaşlar. Çok ucuz fiyatlara 5-6 liraya, 7-8 liraya takipçi satın alıyorsunuz. 1000 mesela 1000 tane takipçi 7-8 liradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve kaliteli takipçiler. Öyle hani fotoğrafsız falan değil. Her neyse videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi yapmanız gereken herhangi bir tarayıcıyı açıyorsunuz. Tarayıcıyı açtınız. Burada smmpanelj.com yazıyorsunuz arkadaşlar. Şu URL'yi bakın görüyorsunuz, bunu yazıyorsunuz. Sonra giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptığınızda böyle bir sayfayla karşılaşıyorsunuz. Buradan kaydol butonuna tıklıyoruz. Sonra burada kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Gerekli bilgileri yazıp kaydol butonuna tıklıyorsunuz ve otomatik olarak giriş yapıyor sisteme. Ben kaydolmuştum ve otomatik olarak sisteme giriş yaptım ve sistem bu şekilde gözüküyor. Gayet güzel bakın. Sonra buradan kategoriler ve servisler var arkadaşlar. Burada kategoriler mesela Instagram, TikTok, YouTube, Facebook, Kick, Twitch gibi şeyler var. Sonra bunun alt servisleri var. Mesela bizim işimiz bugün Instagram'da takipçi atmak. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu kadar takipçi servisi var. Burası kategori, burası servis. Burada istediğiniz servisi seçebilirsiniz fiyatına göre. Hepsi kalitelidir. Hiçbirinde yani öyle düşüş yoktur. Herhangi bir şekilde düşüş olmaz. Belki şunda yani böyle ucuzlarda daha çok düşüş olur ama o da bu hani tavsiye edilen paket olduğu için bunlara düşüş olmuyor arkadaşlar. Her neyse burada istediğiniz servisi seçiyorsunuz arkadaşlar. Şunu seçebilirsiniz. Sonra buraya geliyorsunuz. Linkinizi yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ve istediğiniz miktar yazıyorsunuz. Yani link ya da kullanıcı adı fark etmiyor arkadaşlar. Profiliniz gizli olmamalı. Buraya miktarı yazıyorsunuz. Bakın 10 takipçi 0.77 kuruş. 0.77 kuruş yani 7 kuruş yani. 100 takipçi 77 kuruş arkadaşlar. 1000 takipçi 7 lira 74 kuruş arkadaşlar. 10.000 77 lira. Yani bu şekilde sipariş geçebiliyorsunuz. Sipariş geçmeniz için bakiye eklemeniz gerekiyor. Buraya tıklıyorsunuz. Kredi kartı ile buradan bakiye yükleyebiliyorsunuz. Havale ile yüklemek isterseniz buradan yüklüyorsunuz. Kredi kartı için buraya yazıyorsunuz. Ödeme yap diyorsunuz. Zaten sizi yönlendiriyor. Oradan ödeme yapıyorsunuz ve anında onaylanıyor bakiyeniz. Ama havaleyle yapmak isterseniz en kısa sürede onaylanıyor arkadaşlar. Buraya diyorsunuz ki geliyorsunuz. Buraya bu IBAN'ı yazıyorsunuz. İsim soyisim yazıyorsunuz ve parayı gönderiyorsunuz. Ne kadar olduğu önemsiz. 50 lira 100 lira gönderiyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ben 50 lira gönderdim. Benim ismim soy ismim şu. Ödeme bildirim yap diyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar yapacağınız. En kısa süreci içerisinde de onaylanıyor. Mesela sipariş geçtiğiniz siparişlerim kısmından da siparişinizi takip edebiliyorsunuz. Bakın burada gördüğünüz gibi bir sipariş var ve bunu burada bu şekilde takip edebiliyorsunuz. Herhangi bir sorunda destek talebi oluşturabilirsiniz ve destek alabilirsiniz arkadaşlar. Çok basittir. Kendiniz diğer kategorileri ve servisleri de inceleyebilirsiniz. Her şey mevcuttur ve sorunsuzdur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.